Alanya'da lider geri döndü. Tam 4 gol ikinci yarıda sarı kırmızılı takımdan. İlk yarı 0-0 bittikten sonra iki değişiklikle ikinci yarıya başladı sarı kırmızılı ekip. Sağ bekten Oriye çıktı, Kaan girdi ve Kerem Aktürkoğlu'nun yerine Ziyech oyuna dahil oldu. Barış'ın da yıldızlaştığı çok klas iki gol attı. İkinci yarıda Galatasaray farka gitti. Alanyaspor özellikle 10 kişi kaldıktan sonra direncini tamamen kaybetti. Belki daha da farklı bir skorla Galatasaray İstanbul'a dönüyor olabilirdi. Maçın ardından bakalım hocamız neler söyleyecek. Bambaşka iki yarı izledik hocam.
Tabii ki ilk 49 dakikada Abdülkerim'in kafa iptal olan golü dışında işte Icardi'nin yarım yamalak bir pozisyonu var. Hani koşamadığı. Ama ikinci yarı 10 tane pozisyonu var galiba.
Bir de Mertens'in direkten dönen sağ dışı var.
Ha, direkten dönen. Evet doğru. Ama ikinci yarıda bambaşka bir oyun seyrettik.
Evet.
Sadece 11-10 iken değil. Ben bu konuyu biraz altını çizerek devam edeceğim müsaadenle.
11-11.
Şimdi <clears throat> ağır siklet boksörü, orta siklet vardır. Bir de hafif siklet vardır.
Hafif sıkıntı.
Şimdi orta sikletle ağır siklet oynadığı zaman yine hani birkaç round falan idare eder. Ama hafif siklet olduğu zaman, ama ağır siklet boksör hafif siklet boksöre hiçbir şey yapmazsa maç ortada gider 3-4 round. Maalesef ligimiz bu durumda. Maalesef diyorum. Galatasaray Antep maçını hatırlıyorum. Son bölüme 1-0 geri girdi. Hadi ya biraz dedi. Hop maçı 2-1 yaptılar. Kasımpaşa maçı 82. dakika 3-2 maç. Penaltı kaçırdılar. Ya girin başlarını yeneriz dedi. 4-3 oldu. Bütün antrenörlerin söyledikleri şu var. Sezon başından beri. Ne güzel iş valla. Valla bunlar fazla takımlar zaten normal. Öyle demiyor mu?
Evet, evet. Daha 7-8.
Bütün takım hocaları.
haftada bunu
Ama şimdi diyorum ya, eğer ağır siklet boksörü hafif siklete karşı ağır sikletle oynar gibi oynarsa nakavt eder. Bugünkü gibi. Nakavt etti. Sadece mesela ilk yarıda zor zahmet bir korner, ikinci yarı ilk 10 dakikada 4 tane korner kazandı. Sağdan soldan. İki tane tercihi vardı Okan Buruk'un. Bir, ilk 33 dakika oyun olarak. İki, ilk yarının sonu 10, 12 artı 4'ü.
sonraki.
Bir de oyuncu değişikliği. Hani futbol matematik değil diyoruz, doğru. Şimdi izleyiciler de seyrederken diyoruz ki ya bu Kerem'in hali ne? Aktürkoğlu. Ya bu da yani bizim sağ bek hiç hazır değil diyorlar.
Evet.
Biz de büyük iş yapmadık bu iki oyuncuyu konuşurken.
Çok net gözüküyor.
Nelson'u ayırdık. Nelson tuttu.
Barış'la
Hakim Ziyech'le Barış vurdu. Burada da Okan Buruk'un hamleleri önemli. Dün İsmail Hoca da yaptı. Şimdi Okan Hoca yaptı da İsmail Hoca yapmadı. Bu ayrı konu. Ama Okan Hoca cin gibi. Bu ligi acayip biliyor. Neden söyleyeyim biliyor musun? Şimdi Galatasaray en son 17 Mart'ta oynadıktan sonra tabii ritmi, kulüp olarak da ritmi, bu oyuncuların da ritmi çarşamba pazar ritmi olduğu için, çoğu da milli takım oyuncusu olmadığı için bu milli aralar onların biraz da antrenman temposunu düşürdüğü aşikar. Ve geçen haftaki Süper Kupa'da ertelince bir maç eksikliği de oldu. Bir ayda oynadıkları tek maç Hatay maçı.
Hatay.
Bu da tabii oyuncuların maç ritmini etkiler. Fakat mesela maç öncesi muhtemelen çok kişi bugün çıkan 11'i yazmıştır. Yanılmam. Ben de muhtemelen böyle çıkar diye düşünüyorum. Şimdi bu maçlarda işte 13-17 Mart'ta oynamışlar. 15 Nisan'a kadar oynadığı maç sayısı 1. Yani aşağı yukarı 28-29 günde bu büyük bir eziyettir. Bu sadece Galatasaray için değil. Fenerbahçe, Trabzon, Konya, Antalya hepsi için. Alanya'nın en son oynadığı maça bakın Allah aşkına. Nisan'ın ilk haftası oynamıştır. Bir daha da o Mart'ta da zaten 16 Mart'ta falan oynadı. Onların da bu ikinci maçı. <clears throat> Oyuncuların Alanya kaldığı yerden devam edemiyor işte 30 dakika. 30 dakika sonra dama dediler. Çünkü rakibi vitesi arttırdı. Ya birisinin 3 vitesi var, manuel, birinde 5 vites var. Galatasaray 1-2 gidiyordu.
İlk.
Alanya tavan 3 ile gidiyordu. Biraz arttırdı vitesi 30'dan sonra. Yani 3'e geldi.
Dengeli.
Devrede değiştirdi oyuncuları. Bir anda. Ve işin tuhaf tarafı. Şimdi birkaç görüntü istedim. Resim çekerek görüntü veremediğimiz için. Galatasaray ilk yarıda, şimdi şunu görelim dünya futbolunda ve özellikle Fenerbahçe ve Galatasaray koptuğu için. Öyle bir lig yaşıyoruz ki ligin bitimine 6-7 hafta hatta 8-9 hafta kala üçüncünün matematik olarak şansı yok. Dördüncü devre arasından beri şansı yok matematik olarak. Böyle bir komiklik yaşıyoruz. Dördüncüyle kaç puan var liderin arasında? 48'e 87. 39 puan fark var.
Neredeyse 40.
Böyle bir şey olur mu yani? O yüzden de bu sonuçlar ortaya çıkıyor. Bunu alalım arkadaşlar. Şimdi Okan Buruk Kerem'i çıkarıp Barış'ı sola koydu.
Evet.
Kaan'ı da baktı ki benim oraya hazır değil. Kaan'ı tekrar oraya koydu. Bir takım zaten toparlamıştı. Biraz daha kendine geldi. Top daha fazla kalmaya başladı. Fenerbahçe'nin en fit olduğu ve uzağa gitmeyelim. Olympiakos ve dün oynanan Karagümrük maçı. Yine çok uzağa gitmeyelim. Adana Demirspor. Hatta ondan önce uzağa gitmeyelim. Rize. Biraz daha geri bu tarafa gelelim Pendik. Top ne kadar çabuk kazanırlarsa bugünkü Galatasaray örneği gibi.
Sonucu
İlk 30 dakikanın istatistiğine bakalım. Bir de son 60 dakikanın bakacak olursak özellikle ikinci yarı uçurum kadar fark vardır.
kesin.
Topa sahip nasıl olunur? Topu rakipten alırsan.
Bir de şöyle bir cümle kullanırlar bile. Topu rakibe bıraktı. Böyle bir şey futbolda yok. Kimse kimseye topu rakibe bırakmak şikedir biliyor musun? Bu şöyledir. Kendi alanında bekler. Cümlemiz bu olmalı. Kendi alanında beklediler. Değil mi?
Evet.
Yani topu rakibe al sen oyna denmez yani. Bu cümle yanlış cümle futbolda.
Farka kadar hemen hemen sıfır değil.
Şimdi gelelim ilk yarıda hiç pres yapmayan Galatasaray'a. Çabuk çabuk doğru bir değişiklikle ikinci yarı müthiş bir ön alan baskısıyla, tekrar söylüyorum, ön alan baskısıyla, yine tekrar söylüyorum, top rakipte daha az kalarak tıpkı 24 saat önce veya 26 saat önce Olimpiyat Atatürk Stadı'nda oynanan maçta Karagümrük'ün ilk yarıdaki pas yüzdesine bakalım. Bir de ikinci yarı Fenerbahçe'nin oynatmadığı dakikalara bakalım. Aynı.
Çok çok benzer iki senaryo.
O zaman da ne çıkıyor? Kalite ortaya çıkıyor. Şimdi iki tane kare istedim Mehdi'den. Çektim. Birincisi, nereye bugün bence Okan Hoca yardımcı böyle yaptık yani. Ya hocam dedi Allah aşkına niye 3 dakika uzattın dedi. Bak göreceksin kesin belki maçtan sonra böyle bir hafiften bir laf sokup. Niye biliyor musun? 10 kişi kaldı. 2-0 ama ben avaraj bakma yani dedi. Benim hani iki skor yarıyor da belli mi olur puan muan kaybederim.
Tabii.
Emin ol bugün aklına şey geldi. Ben dedi bugün 7 atayım dedi. Bak buna kesin eminim. Birdenbire orta saha oyuncularını falan da çıkardı. Kimler var son dakikalarda? Zaha var.
Zaha var.
Barış Santrafor, Icardi var, Ziyech var, Mertens var.
Ziyech. Doğru.
Hatta Alanya'da ikinci bölgeye çıkmaya çalıştı. Boş kaldı. Burada tamamen kafasını yediydi artık. Dedi ki avarajı ben 1'e indireyim. Ben haftaya Pendik'te oynuyorum. O zorlu Sivas maçına gidiyor. Öyle ya, ben niye şimdi kaça indirdi avarajını?
Belki averajı da ele geçir.
4'e.
4'e.
İsmail Kartal da Samandıra'da veya evinde ulan bunlar 6-7 atmasın demiyorsa hiç iş bilmiyorum. Belki de izleyicinin de bak oyuncuların belki kafasında olmayabilir. Bu kaç kaç maç biliyor musun? 4-0. Devam edelim yine 4-0 iken. Bir daha alalım. Bir tane daha kare istedim. Bu Santra'da. Bak 4. gol yediler. Santra yaptılar. Geri oynadılar.
6 kişi rakip alanda değil.
Beyazlar santra yaptı. 4. golün santrası. Geri oynadılar. Bakar mısın? 2, 4, 6 kişi geldiler. Hoca diyor ki İrfan Hoca bak bugün diyor 6-7 yaptık mı diyor. Bırak onlar paniğe girsin diyor. Çünkü futbol bu diyor. Yarın bugün puan kaybedersem avarajda onlar şampiyon olur diyor. Benim son haftam Konya'da onlar İstanbulspor'la oynuyor içeride diyor. Bu değişikliklerin tek şeyi sadece Nelson'u dinlendirmek, iyi oynadığını tebrik etmek değil. Artık iyice açık oynayacağım. Daha diri Sanchez sen de maç ritmini düzelt. Zaha sen de gir. Bak Barış çıkarmam diyor. Sen atmaya devam et diyor. Şu pozisyon ilk yarıda 49 dakika boyunca 1-0'a razı olan Galatasaray tribünleri ve Galatasaray taraftarları 4-0 iken razı değil bak oyuncular.
4-0'a razı değil. Doğru.
Çünkü değişiklik ne diyor biliyor musun değişiklik? Oyuncular diyor ki bak biz fark atmamız lazım ha diyor. Bu değişiklikler bu değişiklikler. Oyunu tutma falan değil. Hiç geriye falan oynamak yok. Risk aldım. İki tane de karşı karşıya verdim. Önemli değil. Ben 7-8 yapayım. Bunu net böyle görüyorum. Galatasaray maçtan önce tahmin edildiği gibi çıktı.
Daha sonra da devrede çok doğru bir değişiklik yaparak Kaan Ayhan'ı bir kere burada hata yaptığını Okan Hoca biliyor. Orey'nin hazır olmadığını ve bence Alanya maçının doğru bir tercih olmadığını anlamıştır.
Oraya.
Bence büyük bir risk aldı. Rakibi kazanmış, hazır Kaan Ayhan'la başlamak yerine soru işaretli bir oyuncuyla başlamak tabii ki problem oldu.